Birazdan gireceğim.
Tamam, fark etmezler. Fark etmezler.
Ben dışarı çıktım bu arada.
Aa, bekliyoruz o zaman. Dağıl şimdi. Bir anda West'ten orta dağılıyorsun. West'ten orta dağıl. Dağıl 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 dağıl.
Ben söyleyince girelim biz. Girelim mi?
Gir gir gir.
Gir.
Hareket etme bak. Skill'in gelene kadar hazır ol Northeast'te. Northeast'te 3, Northeast'te 2, Northeast'te 1. Siliyorsun Northeast'i. Northeast'i siliyorsun. Sil bunları. Sil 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 sil. Devam et pushlamaya. Devam et. Judy attım yere. Judy attım. Defansifinizi açtım. Northeast'te pushlamaya devam et. Northeast'te Brawl'la devam et. Brawl'la devam et. Pushla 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 pushla.
Engage'leyebilirim skill varsa. Engage'leyebilirim skill varsa.
7 saniyemiz var. 7 saniyemiz. Northeast'e sadece Brawl atıyorsun. E'ni harcama. E'ni harcama. 3 saniye. Northeast'te 3. Northeast'te 2. Northeast'te 1. Sil burayı, sil burayı, sil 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 sil. Kalan DPS'ler vur Northeast'te. Beyler Northeast'e vurmanız gerekiyordu.
Skillim yok.
Pushlamaya devam edin. Kötü durumdalar, kötü durumdalar. Biz daha iyi durumdayız sanırım. Pushlamaya devam et Northeast'te. 7 saniye. Ellerinizi harcamıyorsunuz. Tekrar patlayacağız. Sadece düz devam et ama harcama o E'yi.
Ay pardon pardon. Çok
Northeast'te 3. Northeast'te 2. Northeast'te 1. Sil burayı, sil burayı. Patla burayı. Bitir. Mükemmelsin.
Nice, Nice.
Bitir. Pushla, pushla, pushla. Northwest'te pushla. Judy'yi bıraktım yere heal lazım. Judy'ye girin. Judy'ye girin. Judy'ye heal'lan bir canları temizle. Bir canları temizle. Mükemmelsin. Pushlamaya devam et. Northwest'te pushla. Northwest'te pushla. Tamam. O moblara kaçacak gibi.
Sarı
Onu bırak tamam. Arkada var mı birisi? Arkaya dönüyorum.
Almadı.
Bir gördüm kaçan.
Arkada yok.
Ben içeriye girdim şu an.
Bunu lootlayabilen varsa lootlasın.
Evet, lootları toplayın. Regear yapacağız ölenlere.
Okay,
Ben bota düştüm.
Temizlediniz mi?
Evet, temizlendiler.
Rewaken alabilir miyim ya? 3 dakika sayıyordu.
Evet, biri Rewaken'a geçti.
Ben atarım, ben atarım, bekleyin.
Başka ölümümüz varsa ben de Rewaken'a geçerim. Başka ölümümüz var mı?
Şu mobu bir sıfırlasak Allah'ın...
Evet, mob varsa sıfırlayın üstünüze, mobla durmayın.
Yaklaşık 10 saniyeye keseceğim birazdan.
Ay şey bir şey yapsan az dur bir, dur bir dakika bekle bir, dur bir dışarı çıkarsın.
Geldim. Arkadaki lootları da alın bu arada. Arkada da bizden ölenler olmuştu.
Bekleyin, biz girdiğimizde alacağız kapıdaki loot'u.
Okey, okey.
Dışarıdan taze girdik.
Hoci,
Şu mobu keser misiniz rica etsem ya?
Bir kabul etsene şeyi.
Onu neyse vurun bari şunu keselim bir.
Kabul
Şu tek mobu kes.
Kaçıyor lan, kaçma, dur kaçma.
Tamam.
Orası ne durumda?
Zaten almışlar ya.
Kovalayabilir miyiz? O zaman ona gelmeye çalışalım. Tamam, sal bu mobu yürü. Koş F bas bir tur, F bas bir tur.
Out'ta da bekleyebiliriz.
Tamam, E'ye atın, E'ye tutun. Biz de atalım, dışarıda yakalayalım onu. Ha bozduysan devam o zaman. İçeriye devam beyler. Şuradan alt kata inelim. Bu taraftan gidiliyor bu arada alt kata. Bu şey o zaman. Okey. Raptet. Neyse 10 saniye sayar. Öldü mü? Sende mi?
Tamam.
Burayı öldürebiliyor muyuz arkadaşlar? Sıkıntı yoksa.
Ben alacağım.
Orbu kim attı?
Demeye çıkarım oraya. Agro alamıyorum maalesef.
Alabilirsen.
Emir abi kaydı aldım.
Neyi kayıt aldın?
O topu senin attığını gördüm.
O küçük arada
Hiç sessiz kalma.
Ya benim video kaydı kapalıydı ya bu fight için.
Öldürdünüz mü abi?